Hı hı. Hoş geldiniz. Bugün masamızda Ahmet Arslan'ın İlk Çağ Felsefe Tarihi serisinden çok kritik bir cilt var. Sofistlerden Platon'a uzanan bölüm.
Evet.
Bu kaynakla birlikte Antik Yunan'da yaşanan ve yani Batı düşüncesinin adeta D N A'sını değiştiren o büyük entelektüel kırılmanın tam kalbine ineceğiz.
Kesinlikle.
Felsefenin rotası neden bir anda e, şeyden, yıldızlardan, evrenin kökeninden insana döndü? Ahlaka, siyasete, toplumun bütün ayarlarını bozan sofistler tam olarak kimlerdi?
Ve onlara karşı Sokrates ile Platon nasıl bir cevap verdi, değil mi?
Aynen öyle. Bütün bunları sizin için hazırladığımız bu kaynak üzerinden enine boyuna konuşacağız.
Ve şuradan başlamak lazım bence. Kaynakta altı çizilen çok güzel bir benzetme var. Her şeyi yerine oturtuyor.
Nedir o?
Kitap, Antik Yunan'daki bu dönüşümü e, yaklaşık iki bin yıl sonraki on sekizinci yüzyıl Avrupa aydınlanmasına benzetiyor.
Hmm, ilginç bir paralellik.
Bu bize müthiş bir ipucu veriyor aslında. Yani o dönemde ortaya atılan fikirlerin ne kadar sarsıcı, ne kadar devrimci olduğunu anlamak için harika bir başlangıç noktası. Her şeyin temelden sorgulandığı bir çağdan bahsediyoruz.
Harika bir başlangıç noktası. O zaman önce sahneyi bir hazırlayalım. Bu aydınlanma, bu devrim nasıl bir ortamda doğdu? Kaynağa göre işin fitilini ateşleyen şey büyük bir toplumsal ve ekonomik değişim.
Evet, bu da Avrupa aydınlanmasıyla bir başka paralellik zaten.
Nasıl yani?
Orada nasıl kapalı tarım ekonomisinden sonra ticaretle parayla burjuvazi yükseldiyse, Antik Yunan'da da denizcilik ve ticaretle zenginleşen yepyeni bir sınıf ortaya çıkıyor.
Tüccarlar, sanayiciler
Aynen öyle. Bu yeni sınıfın zihniyeti eski düzenden çok farklı. Eski düzen dediğimiz ne? Toprak sahibi aristokrasi. Her şeyin gelenekle, soya sopla, tanrısal yasalarla belirlendiği bir yapı.
olmasın diyorlar.
Tam olarak bu. Bu yeni sınıf aristokrasinin o geleneksel, tanrısal değerlerini sorgulamaya başladı. Hiyerarşiye karşı eşitlik, ilahi haklara karşı insan hakları, geleneğe karşı akıl.
İşte bu çalkantı da Yunan aydınlanmasının zeminini hazırlıyor.
Kesinlikle Atina demokrasinin de yükseldiği bir zemin bu.
Peki, anladım. Toplum kaynıyor, eski değerler sarsılıyor ama kaynak bunun tek sebep olmadığını söylüyor. Felsefenin kendi içinde de bir nevi duvara tosladığından bahsediyor.
Evet, o kısım da çok önemli.
Bu kısmı biraz açalım mı? Sokrat öncesi filozoflar ne yapıyordu da bir tıkanma yaşandı?
Tabii. Sokrat öncesi düşünürler, yani Miletoslular, Herakleitos, Parmenides gibi isimler, Bunlar doğa filozoflarıydı. Dertleri kozmosu anlamaktı.
Evrenin ana maddesi yani arke nedir arayışı?
Evet, biri su dedi, diğeri hava, bir başkası ateş. Ama bu arayış bir noktada felsefeyi içinden çıkılmaz bir teorik kavgaya sürükledi.
İki zıt kutup gibi mi?
Aynen öyle. İki dev figür bu kavgayı zirveye taşıdı. Bir yanda Herakleitos var. Ne diyordu? Her şey akar. Sürekli bir değişim halindedir. Aynı nehirde iki kez yıkanamazsın.
Diğer yanda da tam tersini söyleyen Parmenides.
Kesinlikle. Parmenides de diyor ki, varlık vardır, yokluk yoktur. Değişim ve hareket sadece bir yanılsamadır. Ona göre gerçeklik tek, ezeli ve değişmez bir bütündür. Bu ikisi arasında bir uzlaşma mümkün değil gibi. Biri her şey sürekli değişiyor diyor, diğeri aslında hiçbir şey değişmiyor. İşte felsefenin tıkandığı yer tam olarak burasıydı. Bu teorik kargaşa Yunan aydınlarında ciddi bir şüphe, bir entelektüel yorgunluk yarattı.
Yani madem evrenin en temel sırlarında bile anlaşamıyoruz
Belki de bu işin sonu yok diye düşündüler. Belki de rotayı gökyüzünden yeryüzüne, evrenden insana çevirmenin zamanı gelmişti. Daha pratik sorulara odaklanmalıydık. İyi yaşamak nedir, adalet nedir gibi.
ve sanırım bu boşluğu doldurmak için de biçilmiş kaftan olan bir grup vardı, değil mi? Sofistler, bu gezgin öğretmenler. Yani bunlar antik dönemin kişisel gelişim guruları falan mıydı?
Harika bir benzetme. Tam olarak öylelerdi. Onlar bu yeni demokratik düzenin profesyonel eğitimcileriydi.
Ne öğretiyorlardı?
Atina'ya gelip siyasette başarılı olmak, mecliste sözünü dinletmek, mahkemede davayı kazanmak isteyen genç ve zenginlere yüksek ücretler karşılığında hitabet, yani retorik sanatı öğretiyorlardı.
İkna etmenin gücünü satıyorlardı yani.
Evet, kaynaktaki Gompers'in benzetmesi de çok çarpıcıdır.
Evet, o çok iyiydi.
Bu diyor, düellonun serbest olduğu bir çağda zenginlere para karşılığı kılıç kullanma dersi satmak gibiydi.
Entelektüel silah tüccarları. Kesinlikle. Ama onlar sadece pratik beceriler öğretmediler. Bu becerilerin arkasında çok radikal bir felsefe vardı. Ve bu felsefenin en ünlü cümlesi Protagoras'tan geldi. İnsan her şeyin ölçüsüdür. Bu basit görünen söz aslında Batı düşüncesinin temeline konmuş bir dinamit gibi. Ne demek bu tam olarak?
Çünkü iki şekilde yorumlanabilir ve ikisi de birbirinden radikal. İlk yoruma göre Protagoras diyor ki, her bir birey kendi gerçeğinin ölçüsüdür.
Yani rüzgar sana göre soğuksa soğuktur, bana göre ılıksa ılıktır. İkimiz de haklıyız.
Aynen öyle. Bu, objektif bir hakikatin olmadığını söyleyen tam bir relativizmdir. Hakikat kişiye göre değişir.
Bir dakika, bu çok radikal bir iddia. Bu yoruma göre adalet, iyilik gibi kavramların da evrensel bir tanımı yok. Benim için adil olan senin için olmayabilir.
Ve ikimiz de haklı olabiliriz, evet. İşte bu toplumsal bir kaosa yol açabilir. Zaten Sokrates ve Platon'un en büyük korkusu da buydu.
Peki ikinci yorum neydi?
İkinci yoruma göre belki de Protagoras insan derken tek tek bireyleri değil, insan türünü kastediyordu. Yani gerçekliği hepimiz ortak insani yetilerimizle, aklımızla ve duyularımızla anlarız.
Bu, yüzyıllar sonraki Kant felsefesini andırıyor biraz.
Çok benziyor, evet. Ama her iki durumda da sonuç aynı. Ölçüt artık tanrılar ya da evrenin kendisi değil, insanın kendisi. Protagoras'ın anlattığı bir efsane de var kaynakta, o da çok ilginç. Zeus'un insanlara adalet ve edep duygusunu dağıtmasıyla ilgili. Evet, o efsane onun siyaset felsefesinin temelidir. Hikayeye göre insanlar bir araya gelip şehir kuramıyorlar çünkü birbirlerine adaletsiz davranıyorlar.
Zeus da onlara acıyıp Hermes'le adalet ve edep duygularını gönderiyor ama çok önemli bir talimatla. Diğer sanatlardan farklı olarak bunları sadece bazı insanlara değil, herkese eşit olarak dağıt. Bu müthiş bir şey, yani bu efsane siyasi erdemin herkeste potansiyel olarak bulunduğunu ve demokrasinin meşruiyetini anlatıyor.
Tam olarak bu, herkesin siyasi karar alma sürecine katılması meşrudur çünkü o duygu herkeste vardır ve öğretilebilir.
Peki, bu Protagoras. Bir de işi hiççiliğe vardıran Gorgias var.
Evet, Gorgias çok daha ileri gidiyor. Onun üç ünlü tezi var, okurken bile insanın aklı karışır.
Neydi onlar?
Hiçbir şey var değildir. iki. Var olsaydı bile bilinemezdi.
Ve üç.
Bilinseydi bile başkasına iletilemezdi. Yani varlık, bilgi ve dil arasında aşılmaz duvarlar olduğunu söylüyor.
Özellikle o sonuncusu dil ile ilgili olan çok sarsıcı.
Kesinlikle. Diyor ki, dil gerçekliğin kendisi değildir. Ben sana elma dediğimde sana aklımdaki elma imgesini değil sadece bir ses, bir kelime aktarırım. Senin zihninde canlanan şey başkadır.
Bu, bu epey umut kırıcı. Yani Gorgias'a göre şu an bizim yaptığımız bu konuşmanın bile bir anlamı yok mu? Onun vardığı sonuç bu. Hakikati bulmak ve iletmek imkansızdır. O zaman geriye tek bir şey kalıyor. İkna etmek. Haklı ya da haksız olmanın önemi yok, önemli olan ikna edici olmak.
Aynen öyle. Retoriğin amacı hakikati bulmak değil, dinleyiciyi istediğin şeye inandırmaktır.
Anlıyorum. Sofistler yerleşik bütün doğruları dinamitlemişler ama kaynakta asıl kalıcı etkilerinin fizis ile nomus arasında yaptıkları ayrım olduğu söyleniyor. Yani doğa ile yasa.
Bu belki de onların en patlayıcı fikriydi. Sofistler çok gezen insanlardı, farklı toplumların çok farklı gelenekleri, yasaları olduğunu gördüler.
Herodotos'un o meşhur hikayesi gibi.
Evet, Pers kralı Yunanlara babalarının cesedini yiyip yiyemeyeceklerini sorar, dehşete düşenler. Sonra Hintlilere babalarının cesedini yakıp yakamayacaklarını sorar, onlar da dehşete düşer.
Yani fark ettiler ki yasalar ve ahlak kuralları sanıldığı gibi tanrısal veya doğal değil.
Tamamen insan yapımı, toplumdan topluma değişen uzlaşmalar.
Kesinlikle. İşte bu doğal olan füzis ile insan yapımı olan nomos ayrımı işleri inanılmaz bir yere götürüyor. Ve buradan birbirine taban tabana zıt iki siyasi fikir çıkıyor.
Aynı başlangıç noktasından tamamen farklı iki sonuç. Merak ettim. Bir yanda eşitlikçi yorum var. Antifon diyor ki doğa fizis açısından baktığımızda hepimiz eşitiz. Ünlü sözü şudur, hepimiz ağzımızla, burnumuzla soluyoruz. Yunanlı barbar, soylu köle gibi ayrımlar doğadan gelmez, insan yapımı yasalardan gelir. Yapaydır yani.
Bu evrensel insan hakları ve dünya vatandaşlığı fikrinin ilk tohumları gibi inanılmaz derecede modern.
Gerçekten öyle.
Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Güç odaklı yorum.
Trasimahos'un savunduğu görüş, evet, Platon'un devlet diyaloğunda. O da doğaya bakar ama bambaşka bir şey görür. Güçlünün zayıfı ezdiği, büyük balığın küçük balığı yuttuğu acımasız bir mücadele. Yani doğanın kanunu güçlü olan hayatta kalırsa, o zaman adalet dediğimiz şey de, Trasimahos'un ağzından dökülen o meşhur ve rahatsız edici cümle, adalet güçlünün işine gelendir. Çok sert.
Ona göre yasa, zayıf olan çoğunluğun, doğaları gereği üstün olan o güçlü azınlığı baskı altında tutmak için uydurduğu bir araçtır. Adalet, ahlak, hepsi zayıfların uydurduğu masallar.
Bu gerçekten çok rahatsız edici bir düşünce. Yani adalet dediğimiz şeyin aslında güçlülerin kendi çıkarlarını bize doğru diye dayatması olduğunu söylüyor.
Maalesef. Ve bu bakış açısını dine de uyguluyorlar. Mesela Kritias'a göre din ve tanrılar kurnaz bir yasa koyucunun icadıdır.
Neden?
Çünkü yasalar sadece aleni suçları cezalandırabilir. Ama ya gizlice işlenenler? İşte o yönetici her şeyi gören tanrılar fikrini icat eder ki insanlar gizlice bile suç işlemekten korksunlar.
Dinin doğru olup olmadığını değil, toplumsal işlevini sorguluyorlar.
Tipik bir sofist yaklaşımı. Ne işe yaradığına bakıyorlar.
Peki, ortam bu. Hakikat diye bir şey yok, her şey göreceli. Adalet güçlünün sopası, tanrılar birer icat, bütün temeller sarsılmış, işte bu entelektüel enkazın ortasına Sokrates geliyor.
Evet, tam bu noktada.
Kaynak, onun sofistlerle hemfikir olduğu bir nokta olduğunu ama vardıkları sonucu kökten reddettiğini söylüyor.
Sokrates, geleneksel değerlerin mutlaka sorgulanması gerektiği konusunda sofistlerle aynı fikirdedir. Atalarımız böyle yapmış gibi cevapları kabul etmez. Ama sofistlerin buradan varıp demek ki objektif doğru yoktur sonucuna şiddetle karşı çıkar.
Aması ne?
Onun bütün misyonu bu relativizm bataklığından felsefeyi çıkarmak ve ahlaki doğrular için akla dayalı bir temel bulmaktır. O meşhur sözü her şeyi özetliyor.
Üzerinde düşünülmeyen bir hayat yaşanmaya değmez.
Kesinlikle. Peki yöntemi ne? Sofistler gibi uzun nutuklar mı atıyor?
Sürekli soru sormak. Kendisini bir ebeye benzetir.
Nasıl yani?
Ben bir şey bilmiyorum der. Ama karşısındakine sorduğu ustaca sorularla onun zihnindeki yanlış fikirleri ayıklamasına ve kendi içindeki doğru bilgiyi doğurtmasına yardımcı olur.
Adalet, cesaret gibi kavramların herkese göre değişmediğini, akılla ulaşılabilecek evrensel tanımları olduğuna inanıyor.
Tam olarak bu. Ve onun bu arayışını alıp devasa bir felsefi sisteme dönüştüren de öğrencisi Platon oluyor.
İşte burada işler bambaşka bir boyuta geçiyor.
Platon, hocasının aradığı bu evrensel, değişmez tanımların nerede var olabileceğini sorar ve verdiği cevap felsefe tarihini sonsuza dek değiştirir.
Ve o cevap da meşhur idealar kuramı değil mi? Yani bu aradığımız mükemmel kavramlar bu dünyada değil.
Platon'a göre evet, Sokrates'in aradığı bu mükemmel kavramlar sadece bizim zihnimizdeki soyut fikirler değil, onlar bizden bağımsız, ayrı bir dünyada var olan asıl gerçekliklerdir.
Yani evreni ikiye ayırıyor.
Aynen öyle. Bir yanda bizim duyularımızla algıladığımız, sürekli değişen, bozulan bu fiziksel dünya var. Diğer yanda ise sadece akılla kavranabilen, değişmeyen, ezeli ve ebedi olan idealar dünyası.
Bu da bizi o meşhur mağara alegorisine getiriyor sanırım. Yani biz bu dünyada aslında bir mağarada duvardaki gölgeleri izleyen mahkumlar gibiyiz.
Mükemmel bir özet. Gördüğümüzü sandığımız her şey aslında dışarıdaki gerçek nesnelerin, yani ideaların birer gölgesi veya kopyası.
Platon'a göre bu dünyadan elde edilen bilgi, gerçek bilgi yani episteme değil, sadece sanı, doksa olabilir.
Çünkü sürekli değişen bir şeyin kesin bilgisi olamaz. Gerçek bilgi ancak bu gölgeler dünyasının ötesindeki değişmeyen, mükemmel olan idealar dünyasının bilgisidir.
Anladım. Aslında Platon'un yaptığı şey sofistlerin yıktığı o temeli yeniden inşa etmek ama bu sefer geleneklerle değil, tamamen akılla ve bu idealar dünyası dediği sarsılmaz bir gerçeklikle.
Ne kadar dahice bir hamle değil mi? Bilgiyi ve ahlakı insan algısının değişkenliğinden kurtarıp sağlam bir temele oturtuyor. Ve bu idealar dünyasının en tepesinde de
İyi ideası.
evet, iyi ideası var. Mağara alegorisindeki güneşe benzer. O olmadan hiçbir şey ne var olabilir ne de bilinebilir.
Yani Platon'un Protagoras'ın her şeyin ölçüsü insandır sözüne nihai cevabı hayır, her şeyin ölçüsü iyi ideasıdır oluyor.
Bu, sofistlerin relativizmine verilmiş en kapsamlı ve en kalıcı cevap.
Böylece toplumsal bir çalkantıdan yola çıkıp felsefi bir devrime uzanan bir yolculuk yaptık. Sofistler yerleşik bütün doğruları yıkarak insanı merkeze aldılar.
Sokrates ve Platonsa eski temellere dönmek yerine yine akıl üzerine kurulu ama bu sefer evrensel ve sarsılmaz olduğuna inandıkları yepyeni bir temel inşa etmeye çalıştılar.
Bu gerçekten de Batı düşüncesinin en kurucu anlarından biri. Onların tartıştığı objektif doğru var mıdır, adaletin kaynağı doğa mı yoksa uzlaşma mıdır gibi sorular.
Binlerce yıl sonra bugün bizim de hala hararetle tartıştığımız sorular.
Bu inanılmaz bir süreklilik.
Felsefenin güzelliği de bu değil mi zaten? Sorular cevaplardan daha kalıcı olabiliyor.
Kesinlikle. Ve bu da size üzerinde düşüneceğiniz son bir fikir bırakıyor. Platon'un bu kadar büyük bir sistem kurduğunu konuştuk ama bu sistemin siyasi sonuçları da bir o kadar radikaldi.
Evet.
Kaynakta Platon'un devlet eserinde tasarladığı ideal toplum için ne kadar sarsıcı önerilerde bulunduğundan bahsediliyor. Özellikle yönetici sınıf yani filozof krallar için getirdiği kurallar çok çarpıcı.
Evet, Platon, yöneticilerin tamamen ortak iyiye odaklanabilmesi için onların yoldan çıkmasına neden olabilecek iki temel kurumu ortadan kaldırmayı öneriyor. Özel mülkiyet ve aile. Yani yöneticilerin kendilerine ait paraları, malları, evleri, hatta eşleri ve çocukları olmamalıydı. Ona göre bu kurumlar bencilliği ve bölünmeyi körüklüyordu. Yöneticilerin dikkatini kamu yararından kendi özel çıkarlarına çevirdiğine inanıyordu. Her şey ortak olmalıydı ki onların tek ailesi ve tek derdi devlet olsun. Günümüzde liderlerin özel ekonomik çıkarlarının kamu yararıyla ne kadar sık çatıştığını, aile bağlarının siyasette nasıl rol oynadığını gördüğümüz bir dünyada, Platon'un bu iki bin dört yüz yıllık radikal önerisi kışkırtıcı bir soruyu akla getiriyor. Siyasi liderlerimizin özel servetleri veya geleneksel aile bağları olmadan kendilerini tamamen devlete adamış bir şekilde yaşamaları gerekseydi, toplumumuz daha iyi ya da daha kötü nasıl bir yer olurdu?